Liderlik kavramını biraz açalım istiyorum. Hani çok soruldu ya işte liderlik yetenekleri, yöneticilik yetenekleri vesaire, herkes lider olmalı mı, liderlik doğulur mu gibi. Yani senin ilgi alanın, özel ilgi alanın, liderlik becerileri. Birazcık liderlik konusuna girmek istiyorum.
Evet, tabii ki. Artık sıkıcı olmaya başladı aslında şunu tartışmak. Yönetici eşittir lider mi, lider yönetici mi? Yok, öyle bir şey değil. Yani yönetici ve lider ikisinden çok çok farklı kavramlar. Yani aslında bir yerde buluşması bile gerekmiyor bence. Yönetici sistem kuran kişi diyelim. Lider olmak için yönetici olmaya gerek yok. İnsan kendinin de lideri olması gerekiyor. Aslında belki de şu sıralar en çok konuşulmasının sebebi de hayat insanı bir yere doğru götürüyor. Kapitalist sistem ya da işte bir takım amaçlar, dünyadaki büyük amaçlara hizmet edecek yapılar, kurgular, planlar neyse. Sosyal medyada bunun çok önemli bir aracı ve herkes orada günü nasıl geçirdiğinin farkında olmayarak zaman kaybediyor. Daha çok tüketmeye, üretmekten uzaklaştığımız, dinlemekten uzaklaştığımız, kendimize sorular sormadığımız, yanlış anladığımız, anlayamadığımız, tepkiler verdiğimiz bir hale dönüşüyoruz. İşte burada uyanmak gerekiyor. Aslında biraz liderlik farkında olmakla, uyanmakla alakalı bir şey. İnsanın kendinin lideri olduğunda bir başkası onu bir yere sürüklemiyor. Nereye gittiğini biliyor, ne yapmak istediğini biliyor. Hayatta var olmasının bir anlamı var, bir amacı var, hedefleri var, hayalleri var ve ne olursa olsun o hedefe koşuyor vazgeçmeden. Çevresinde de iyi bir network kuruyor, güzel insanlarla bir araya geliyor ve işbirliği içinde aslında yaşamını kendi oluşturuyor. Bunun için liderlik çok önemli. Yöneticiler için zaten önemli, zaten gerekli. Çünkü onlar kendinin dışında bir kurumu ve insan kitlesini peşinden sürüklemesi gerekiyor. O nedenle onlar zaten yaptığı işin farkında olması lazım. Kendinin farkında olması gerekiyor. Yöneticiler için olmazsa olmaz bir yetenek diyelim liderlik adına.
Ama şunu çok söylüyorlar. Z kuşağı aman yarabbim yönetemiyoruz. Bizi hiç anlamıyorlar. İşi yapamıyorlar, beceremiyorlar. Biz böyle miydik? Bununla çok karşılaşıyoruz. Ama buradan söylemem gerekirse biz Z kuşağını çok seviyoruz. Nasıl seviyoruz ve nasıl çalışıyoruz aslında? Yani bu kuşak ayrımı birazcık artık ilginç olmaya başladı. Onun hakkında da bilgi verirsen çok sevinirim.
Evet, yapmamak lazım. Sonuçta her neslin yetenekleri, ihtiyaçları, beklentileri, güçlü yönleri Birbirinden farklı yeni nesil bence çok güçlü geliyor. Eğer bunu bir sorun olarak bakacak olursak sorun yeni nesilde değil de sorun bizim bakış açımızda. Biz istiyoruz ki kendimize benzeyen insanlar olsun hayatımızda. Bizim söylediğimiz doğru olsun. Bizim söylediğimiz kabul edilsin. Aslında sorun burada başlıyor. Onlar farklı bir taraftan bakıyorlar. O nereden baktıklarının tabii ki bir temele de oturması lazım. Eğer bir temele dayanıyorsa farklı kelimeler, farklı bakış açıları çok kıymetli ve değerli. Anlamak ve anlamaya çalışmak lazım. Bence buradaki en önemli kelime nesilleri ya da insanları ayrıştırmak yerine anlamaya çalışmak ve o arada da köprüler kurmak ve birlikte de güzel bir yaşam sürmek.
Yani yeni neslin en çok ilgisini çeken konulardan bir tanesi gerçekten yöneticilerine ve çalışma arkadaşlarına belki nesil farkı olan ilham olmasını istiyorlar belki de, imrenmek istiyorlar tırnak içinde. Öyle olunca saygı duyuyorlar ve söylediği her şeyi de aslında yerine getiriyorlar. Yani yapıyorlar görevlerini. İlham olmak konusunda da biraz değinirsen daha çok memnun olurum.
Evet, aslında yapılan çalışmalar yeni neslin kurumlardan beklentilerine bakıldığında öğrenmek istiyorlar ve onlara ilham olacak liderler arıyorlar. Yani durumu buradan okumak lazım. Biz işimize gelen taraftan okuduğumuzda bir suçlayıcı duruma gidiyoruz. Çünkü orada yapacak bir şey yok. Ama burada yapacak çok şey var. Değişmen gerekiyor. Kurumların değişmesi gerekiyor. Liderlerin değişmesi gerekiyor. Onlara ilham olan şey aslında kelimeler değil. İş yapış hali, kurduğun sistem, sözüne güvenilirlik, işindeki istikrar, sürekli kendini geliştiren bir insan olmak, insana davranma şeklin, hizmet sunduğun kişilere gerçekten hakkaniyetli bir şekilde sunulan hizmet. Dolayısıyla burada aslında sözden çok eylemler ilham veriyor. Çünkü bir şey konuşmak kolay. Biz de şu an çok şey konuşuyoruz. Her bilgi her yerde var. Hele bugün bilgiye ulaşmak en kolay şey. Ama önemli olan şey o bilginin insandaki hali. Gerçekten onun iş yapış şekli, onun davranışlara geçme hali, ses tonuna geçme şeklin, bedenindeki duruşu, o samimiyet, o içtenlik, niyetle örtüşünce aslında zaten hayata bambaşka bir şekilde geçiyor. O zaman ilham oluyor. Kelimeler ilham olmuyor bence. Çok her şey söylenebilir. Önemli olan eylemler.
Bence biraz da akademiden bahsedelim. SEY Akademi'de. Çünkü çok konu konuştuk ve biraz da öğrenmek isteyecek kitleye de ulaşırız diye tahmin ediyorum. Son olarak akademi hizmetimizden de biraz bahseder misin?
SEY Şirketler Grubu aslında danışmanlık, akademi ve ajanstan oluşuyor. Akademi bizim şu an en önceliklendirdiğimiz konular arasında. Neden? Günümüz yetenek dönemi. Yeni yeteneklerle donanmamız gerekiyor. Özellikle sağlık sektörünün yeni yeteneklere çok ihtiyacı var. Ülkemizde de ne yazık ki eğitimler ve toplantıların içi boş geçiyor. Ciddi bir zaman kaybı, para kaybı, her anlamda ciddi bir verimsizliğe sebep oluyor. O nedenle de biz sektöre özel davranış değişikliği yaratan ve her mesleğe uygun çok güzel eğitimlerimiz var. Bunu ancak yaşayan anlar. Biz bu eğitimleri vermekten çok keyif alıyoruz. Biz de öğreniyoruz aslında. Yeni şeyler öğreniyoruz, yeni insanlar tanıyoruz. O nedenle SEY Akademi sektöre yönelik en güncel bilgileri hem çalıştaylarla, hem atölyelerle, hem vaka çalışmalarıyla bambaşka şekillerde sunmaya çalışıyor. Sıkıcı olmayan, o salondan çıktığı andan itibaren bazen dijitalde olabiliyor bunlar, bazen kuruma özel olabiliyor, bazen kişiye özel olabiliyor. O eğitim bittiği anda aslında öğrenim süreci devam ediyor. Sorular sorulmaya devam ediyor. Beraberinde mentörlüğü de eklediğimizde bambaşka bir hale dönüşüyor.
Süremiz bitti ama sana da sürpriz. Birkaç kelime söyleyeceğim ve çok kısa onunla ilgili sendeki yansımasını çok merak ediyorum. Biraz da eğlenceli olacak. Aile gibi.
Aa, aile gibi şirketleri sevmiyoruz biz. Çünkü mümkün değil öyle bir şey olması. Bir yerde bir şey saklanıyor bence, üstü kapatılıyor. Yani çünkü anne baba evladına kıyamaz. Kıyamadığı için de değiştirmesi gereken şeyleri söylemez. Söylemediği için de onda yeni bir yetenek gelişmez, öyle diyelim. O nedenle kurumlarda aile gibi yapısı hep insanları, kurumları geriye götürür. Söylemek lazım. Değişmesi gereken şeyleri uygun dilde konuşmak gerekiyor ki değişim başlasın.
Ben söylemiştim.
Evet, ben söylemiştim. Ben söylemiştim, ben yazmıştım, ben iletmiştim. Ben dememiş miydim böyle? Bunlar evet çok sık duyduğumuz şeyler. Söylediğimiz şey insanı harekete geçirmesi lazım ve arzu edilen sonuca ulaşana kadar da onun peşini bırakmamak gerekiyor.
Biz bunları zaten yapıyoruz.
Evet, çünkü yeni bir şey yok ki. Aslında yeni bir şey yok. Konuştuklarımız da yeni şeyler değil. Sadece başka bir yerden baktırmaya çalışıyoruz. Onu yaparken de içtenlikle yaptığında insanlar zaten yıllardır duyduğu şeyi, "Aa, ben bunu hiç böyle düşünmemiştim" diyor. Önemli olan yeniden düşündürebilmek herhalde.
Toplantıya geldiğinde gündemim yok.
Gündem yok. Neden oraya geldiğini bilmiyor. Toplantı zamanında zaten başlamaz. Ne zaman biteceği belli değildir. Kararlar alınır inşallah. Alınmaz genelde. Ya da işte o kararlar alınır, yapılacak işler vardır. O işler takip edilmediği için de koca saatler biter. Aynı konu bir krize döner. Sonra bir toplantı daha yapılır onun için. Neden bu oldu denir. Nasıl oldu, nasıl? Ama işte verimli toplantılar bence hayatın ve işletmelerin en önemli konularından biri.
Bizim departmanımızda hiç sorun yok.
Sorun olmayan yerde çok sorun vardır. Çünkü gerçekten bir şeyi ya görmüyorlardır ya da görmek istemiyorlardır. Hep daha iyisi için bakmak gerekir. Hep daha iyisi için sorgulamak gerekir.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu sorular güzel oldu. Ben de sevdim. Bana da sürpriz oldu.
Ve güzel, beğenmene çok sevindim.
Emeğine sağlık.
Burada süremizin sonuna geldik. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz, dinlemekten keyif aldığınız sağlık profesyonellerini de bizimle paylaşırsanız çok teşekkür ediyoruz. Referans Sağlık, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.